Milan mı Napoli mi? Maignan mı Milinkovic Savic mi?
Maignan biraz daha düşüşte, yani eski performansından uzağında ama Savic gerçekten Torino'da çok iyi bir performans gösterip Napoli'ye transfer olmuştu. Meret'ten de şu an kaleyi aldı. Ben burada Savic diyeceğim.
Çok formda değildi ama bu sezona iyi başladı. Ben Mike Maignan diyeceğim.
Ben Milinkovic-Savic demek istiyorum. Onun tarzında kaleci pek yok. Yırtıcı, liderlik vasfını çok iyi üstlenen bir isim. İyi de başladı Milinkovic-Savic.
Di Lorenzo mu Saelemaekers mi?
Di Lorenzo biraz daha düşüşte gibi gözüküyor. Ben burada Saelemaekers'i bir adım öne koyarım.
Ben burada Di Lorenzo diyeceğim.
Yani burada tepki göreceğimi düşünüyorum. Ben Saelemaekers'i çok beğeniyorum. İkisini de bir kanat bek gibi düşüneceğim. Alexis Saelemaekers'in hücum katkısına bayılıyorum. Umuyorum beni de yanıltmaz Saelemaekers.
Modric mi De Bruyne mi?
Şimdi De Bruyne Serie A'da sezona daha iyi başladı ama şu son dönemde baktığınızda Modric sayesinde Milan kıpırdanmaya başladı. Ben burada Modric diyorum.
Çok zor bir eşleşme ama De Bruyne.
İşte soru gibi soru. Öyle bir soru ki başımızı belaya sokabilir. İkisi de fena başlamadı. Ancak herhalde momentum arkasına almasından dolayı Modric derim. Modric.
Rabiot mu Lobotka mı?
Rabiot da Milan'a yeni geldi ve orta sahaya bir dinamizm kattı ama ben burada Lobotka derim.
Rabiot.
Rabiot yani hiç, hiç hayatım boyunca ikna olduğum bir isim değil. Lobotka buranın dinamosu. Lobotka.
Nkunku mu McTominay mi?
Şimdi Nkunku tabii ki çok özel bir oyuncu ama buradaki McTominay performansını geçmek kolay değil. McTominay.
Scott McTominay kesinlikle.
Nkunku'yu ne kadar beğensem de Scott McTominay.
Pulisic mi Politano mu?
Pulisic, Modric'le birlikte oyununu bir üst seviye çıkarmaya başladı. Bu Modric'in sayesinde bence biraz da. Pulisic gerçekten daha iyi bir performans gösteriyor son dönemde. Ben burada Pulisic diyorum.
Burada da Pulisic diyelim.
Pulisic'tir ya. Gerçekten Kaptan Amerika bambaşka seviye. Pulisic.
Jimenez mi Højlund mu?
Højlund derim ben.
Burada da cevabım Højlund.
Højlund'dan çok umudum var. Serie A'da yarım kalan bir hesabı vardı. Onu kapatmaya geldi.